Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle. Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle.
Kardeş.
Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken.
Mustafa Geliyor.
Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan.
Tam on altı F P S.
Çünkü herkes öldürür sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez.